Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. on dört Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Hayvan Pazarı'ndaki büyükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. <clears throat> YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, pazarımız oldukça kalabalık, hava soğuk, ayaz var. Elimizden geldiği kadar haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Buradan beni izleyen, destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Özellikle ve özellikle katıl abonelerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz hayvanlarımızın? altmış üç diyoruz düveye. Kaç aylık bu düve abi?
sekiz dokuz aylık var.
sekiz dokuz aylık düvemize altmış üç diyorlar. Çekelim pazarlarınızı inşallah. altmış üç diyorlar. Diğerlerine ne istiyoruz?
seksen beş yüz on.
Yine seksen beş diyoruz. Bu gebeliği var mı?
Yok, sağ var.
Yok. Diğerine yüz on lira istiyoruz. Dana kimin?
Dana bizim değil.
Dana sizin değil. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, hava soğuk. Ayaz var. Dağlarda da kar var. Bakalım inşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleyküm selam Murat abi.
İşiniz rast gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz? Nereden başlayalım?
Aldığımız bu Murat amca.
Bunu aldık.
Yeni aldık hacı.
Hayırlı olsun maşallah. Kaça aldık ya da ne istiyoruz?
seksen beşi aldık.
seksen beşi aldık. Kaç aylık bu dana abi?
Yaşında var yok.
Bir yaşında var yok, seksen beşi aldık. Başka hayvanımız var mı?
Başka arkadaşlarım.
Yok abi, benim tek hayvan.
Teşekkür ederim. seksen beş bin liraya alınmış gördüğümüz dana. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Teşekkür ederim abim.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Sağ ol, eksik olma.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Su, Sungurlu.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Danalar kimin acaba?
Bizim bizim abi arkadaşım Murat abi.
Hayırlı işler abim. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatlar çok ucuz. Mal alan malan yok abi. Şu danaları yüz yirmi şere vereceğim, alan yok. Alan yok.
yüz yirmi şere.
Çok berbat ortalık. Samimi konuşuyorum. Numaramı da verebilirim. Yerimiz Turhal, gelip alsınlar.
Evet abi. Bunlar kaçar kilo gelir? Kaçar aylık ortalama?
Bunlar canlı, şu tek boynuzlu olan beş yüz yirmi kilo tartılı. Şu dobak danamız e, dört yüz yetmiş kilo tartılı.
yüz yirmişere vereceğim, alan yok.
Telefon numarası alalım abi.
beş yüz otuz iki altı yüz seksen altı yirmi altı seksen beş sıfır beş yüz otuz iki altı yüz seksen altı yirmi altı seksen beş.
Devamı var mı?
Devam şimdilik yok.
Şimdilik yok. yüz yirmişer bin liraya vereceğiz.
Aynen vereceğim. Aldım diyenim olacak.
dört yüz seksen kilo birisi dedik.
beş yüz yirmi kilo biri.
beş yüz yirmi kilo da birisi dedik.
Evet.
Teşekkür ederim abim. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun.
Senin de abi işin rast gelsin.
Eyvallah, kolay gelsin. Evet. Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız? Muhtarım fiyatları alalım. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Abi.
üç tane danamız var. Kurban oluyor mu bunlar abi?
Abi bir olmuyor bu.
Bu olmuyor, bunlar oluyor.
Evet oluyor.
Fiyatlar nasıl abi?
yüz otuzlar diyoruz. yüz otuz.
yüz otuzar diyoruz. Ortalama canlı kilo yaklaşık olarak
altı yüz altı yüz elli gelir o baştaki.
baştaki altı yüz kilo gelir diyoruz.
beş yüz elli.
beş yüz kilo da bu gelir diyoruz. yüz otuzar bin lira istiyoruz. Başka var mı hayvanımız?
Yok üç tane.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Görüşürüz. Eyvallah, sağ olun. Eyvallah. Camışlar kimin acaba?
Bizim abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz?
Fiyatları doksan doksan beş bin lira arası.
doksan doksan beş bin lira arası. Bunlar kurbanlık mı?
Abi bunlar ikişer, üçer yaşında.
Üçer yaşında kurbanlık diyoruz. doksan bin lira doksan beş bin lira arasında. Nereden getirdik bunları?
Amasya'da.
Amasya'dan. Devamı var mı?
Var abi.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Tabii ki.
Camış arayan soran çok oluyor. Telefon numarası soran çok oluyor. Alalım abi.
sıfır beş yüz kırk iki.
beş yüz kırk iki
Numaranı söyle kaç?
yüz on yedi
beş yüz kırk iki yüz on yedi kırk altı on beş.
kırk altı on beş.
Sürekli camış bulunur diyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler olsun. Başka var mı?
Düveler de bizim.
Düvelere fiyat ne diyoruz? Düvelerde herhalde beş altı aylık var.
Evet.
kırk beşer bin lira istiyoruz dediler.
Evet.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Var mı hayvanımız? Eyvallah, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlık var mı? Kimin bunlar acaba? Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Var mı hayvanımız? Hayırlı işler, kolay gelsin. Yok.
Sağ ol.
Kolay gelsin, işiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayvanımız var mı? Fiyat alabilir miyiz? Tamam, kolay gelsin.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Gel yakışıklı gel. Nerelerdesin sen? Görük, görükmüyorsun. Ne taraf sizin? Bu taraf mı?
Bu ikisi bu dört tane.
Şu ikisinin fiyatlarını alalım. Gel bakalım. Bunların fiyatları ne? Buzağlı mı, buzağsız mı?
Bir haftası var bunun.
Bunun bir haftası var. Kaçıncıyı buzağlayacak?
Bu üçüncü.
Üçüncü. Fiyat ne diyoruz?
Buna yüz otuz beş diyoruz.
yüz otuz beş buna.
Buna yüz kırk beş diyoruz.
Bunun ne kadar zamanı kaldı?
Bunun da bir hafta on gün.
Bir hafta on gün, yüz kırk beş diyoruz. Bu taraftan
Bu yüz altmış.
buzağısı var mı?
Bir hafta on gün bunların.
Bunun da on günü var. yüz altmış bin lira istiyoruz dedik. Başka var mı?
Bu düve var.
Düğeye ne istiyoruz?
Düveye yüz yirmi beş diyoruz.
Boş mu bu düğe?
Dolu. Bunun da on günü falan.
on günü falan var. Düğe. İlkine mi bu?
Bu ilki ne?
yüz kaç diyoruz?
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş diyoruz. Başka yok değil mi?
Başka yok.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Görüşürüz, sağ olasın.
Numara paylaşma.
Evet, paylaşalım.
beş yüz otuz beş sekiz yüz yirmi altı altmış beş doksan dört.
beş yüz otuz beş sekiz yüz yirmi altı altmış beş doksan dört Gebe Muhittin Dikoğlu gebe ineklerimiz var.
Muhittin Dikoğlu.
Devamı da sürekli var.
Evet. Kastamonu malı hepsi.
Kastamonu malı. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Eyvallah, görüşürüz.
Murat abi bunlar gebe miymiş ya?
Gebeymiş.
Gebe mi? Ne diyorsun bunlara fiyat?
Buna yüz altmış bir.
Abi şu senin takipçin Kırşehir'den geldi. Öztaş Tarım ve Hayvancılık.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kırşehir'e selam olsun.
İşin gücün rast gelsin.
Aldık mı sattık mı bir şeyler?
Kurbanlık tosunu aldık Murat abi.
Hoş bulduk abim. Allah razı olsun.
Kurbanlık düğü aldık abi biraz.
Maşallah. Kırşehir'e götüreceksiniz.
He abi nasip olursa inşallah. Bu hafta pahalı yalnız.
İşiniz rast gelsin.
Geçen hafta iyiydi de bu hafta biraz yüksek abi fiyatlar.
Bu hafta biraz pazarda kalabalık sanki.
Kalabalık, mal da az, fiyat da yüksek.
Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin. Kırşehir'e selam olsun. Kastamonu'ya da selam olsun. Görüşürüz.
Hayırlı işler dayı.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Sağ olasın. Evet değerli takipçilerimiz, çekimlerimize devam ediyoruz.
Ali abi, vereyim mi?
Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız? Fiyatlar alalım mı?
Bunlara yüz altmış dedik abi.
İkisine seksenlerden yüz altmış dedik. Başka var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. yüz altmış bin lira iki tane dana. Şurada bir pazarlık var herhalde.
Pazarlık mı yapıyorlar? Neye? Camışa. Ne istiyorlar alan satan?
Vallahi abi o yetmiş veriyor.
yetmiş veriyor, yetmiş.
Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
yetmiş veriyor, biz de seksen dedik, almadı.
Miyancı yok mu? Arada bitmesi lazım ya.
Yani var diye.
Yapalım dayı arayı.
seksen istedik diyoruz. yetmiş bin lira veriyorlar. Başka hayvanımız var mı? Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Hocam danalar sizin mi? Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Şu tarafta inek çok. İneklerin olduğu tarafa geçelim. Çekebilirsek şu sıradaki inekleri çekelim değerli takipçilerimiz.
Seneye kurban. Ora bir oğlan yoğun adı yoğun o. Çekek abi çekek de gidelim.
Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız? Hayırlı işler.
Yok, biz de bakıyoruz burada ya.
Bakıyoruz. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
beş yüz otuz yedi.
Selamünaleyküm. Düveler kimin acaba? Fiyatlar alabilir miyiz? Hayırlı işler.
Hocam o iğne ne iğnesi ya?
Ha, öksürüğüne düşmesi ya.
Ne markası ne?
Bıraksın.
Ha, Draxit mi vuruyor?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya öksürsün öksürmesin komple yapıyor mu ya sen?
Hepsini yapmak ya abi, önlem almak için.
Fiyatlarını alabilir miyiz hayvanlarımızın?
Bu üst üste seksen lira oldu abi.
Üst üste seksener.
Evet.
Nereye gidiyor?
Malatya.
Malatya'ya. Yolda giderken sıkıntı olmasın diye iğne mi yapıyorsunuz?
Aynen abi.
Kaç tane aldık yaklaşık?
yirmi tane abi.
yirmi tane üst üste seksener oldu diyorlar. Malatya'ya hayırlı olsun. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet, üst üste yirmi tane seksen lira oldu diyorlar düvelerimiz. Gördüğümüz kadarıyla kurbanla olur bunlar. Yol uzun, o yüzden iğne vuruyoruz dediler.
Onlar diyor
Bunu da paylaşalım.
Hayırlı pazarlar abi.
Hayırlı pazarlar, eyvallah, kolay gelsin. Burada güzel inekler var ama. Eyvallah kardeşim, sağ olasın, Allah razı olsun. Bu inekler kimin acaba arkadaşlar?
Vallahi bilmiyorum.
Eyvallah, inekleri gördük, sahiplerini bulamadık ama. Bakalım karşıya geçelim.
Selamünaleyküm. Alındı mı bu? Hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç oldu fiyatı? yetmiş bir. Evet, görmüş olduğumuz inek yetmiş bir bin liraya alınmış. Hayırlı olsun. yetmiş beş, yetmiş bir bin liraya alınmış. Selamünaleyküm. Fiyatlar alabilir miyiz?
Çiftine seksen beş istiyorum abi.
Çiftine seksen beş istiyoruz. Bu kimin?
O arkadaşım.
Hocam ona ne istiyoruz?
Ona altmış beş diyor.
altmış beş diyoruz. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Eyvallah. Bu taraf diğer taraftan soğuk ama. Hayırlı işler emmi.
Teşekkür, teşekkür.
Var mı hayvanımız?
Var, bir hayvan kaldı.
Ne istiyoruz buna?
yüz on iki istiyor. seksenden fazla veren olmadı.
yüz on iki istiyorsun, seksenden fazla veren olmadı.
Ha, olmadı.
Kaç aylık bu? Yaş durumu nasıl?
on sekiz aylık. Ha, yaşını, yaşını doldurmadı yani, kurban olmuyor.
on sekiz aylık. Kurban olmuyor. yüz on iki istiyoruz.
Ha. seksen, seksen beş verdiler, seksen verdiler, işte oralarda verdiler.
seksen verdiler diyoruz. Pazarın bu tarafıyla karşı tarafın arası on derece fark ediyor.
Evet, evet.
Bura çok soğuk. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Fiyatlar alabilir miyiz hayvanlarımızın?
elli üç aldım. yüz on sekiz aldım yakın bir zaman.
elli üç aldık. Yakın buzu alıcıyı yüz on sekize aldık.
yüz on sekiz aldım. yüz otuz beş lira.
yüz otuz beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş, yüz yirmi beş.
İşler nasıl bugün?
Şükür Allah'ıma çok iyi işlerde.
Allah iyilik versin abi.
Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Pazarımızın hava soğuk da bugün pazarın bu tarafı daha da soğuk. Selamünaleyküm. Bu inekler kimin acaba? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Burada abi hayırlı işler.
Hayırlı işler abim, kolay gelsin.
Abi kalite getiriyor buraya, kalite.
Maşallah. Ne istiyoruz bunu abi?
Buna yüz otuz diyorum abi derse.
yüz otuz diyoruz. Buzağısı var mı?
Yok, bu daha ölmüş abi.
Buzağısı ölmüş, yüz otuz diyoruz. Süt durumu?
on sekiz kilo diye aldım abi.
on sekiz kiloya yakın diyorlar. yüz otuz beş diyorlar. Başka var mı hayvanımız?
Bir de şu var abi, bir tane.
Ona ne istiyoruz abi?
O da yüz yirmi beş diyorum abi.
Buna da yüz yirmi beş diyoruz. Boş mu bu?
Boş abi.
Boş, yüz yirmi beş diyorlar değerli takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Hadi şunları alalım biz elimize.
Hadi götürüyor mu? Hadi götürün hadi.
Aldık mı bunları?
Ha bunu aldık abi.
Kaç? Kaça aldık, hayırlı olsun.
yüz on altıya bitti abi.
yüz on altıya kaç aylık bu abi yaklaşık? yüz on altıya bitti. Alan satan hayrını görsün. Bunu kaç aldık?
Seninle bağlayayım geleyim. Araba şurada.
Bunu kaç aldık?
Bunu mu? Şu arkadaşa anası ölmemesine yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Sakin. Evet, bunu da yüz on altıya almışlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazarlık mı var acaba?
Pazarlık var abi. Pazarlık var.
Bitti mi pazarlık?
Bitti bitti.
Ne aldık ne sattık? Alan satan hayrını görsün.
Şu buzağı altmış bin lira.
Bu buzağı altmış bin lira, dişi buzağı mı?
Dişi buzağı abi.
altmış bin lira, alan satan hayrını görsün.
Hayırlısı abi.
Hayırlı işler olsun abiler. Kolay gelsin. Evet.
Geldi mi? Abi doksan
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
doksan lira abi abi. doksan beş doksan çok abi. Bu kaç olur abi? Bize araba gidiyor abi.
Kaç olur?
yüz olur abi.
Ne dediniz? Pazarlarınızı çekelim inşallah.
Abi olursa doksan beş lira abi. Arabaya şey yaparım tamam mı abi?
Ya iki lira oradan açayım, doksan yedi.
Yo yo adı, adı belli olur.
Aşağı olmaz.
Yo canım abi adı olur tamam mı? doksan yedi, doksan beş. He?
Pazarlık olmadı herhalde. Pazarlık olmadı. Fiyatını tam anlayamadık. Aldık mı bunu hocam?
Yok satan gitti.
Satan gitti. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet, satan gitti dediler.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun. Fiyatlar alabilir miyiz hayvanlarımızın?
Şu pazarlığı oldu zaten.
Montovon danayı verdik abi.
Monto, Montofon danayı kaça verdik?
yüz on liraya.
yüz on liraya.
Kapaklı kurbanlık. Alan satan hayrını görsün.
Allah razı olsun.
Başka hayvanımız var mı? Diğerlerine ne istiyoruz?
Siyahı verdik yüz otuz liraya.
Siyah verdi.
Siyah maşallah. O da kapaklı.
He.
yüz otuza verdik diyoruz.
He, yüz otuza verdi.
Alan satan hayrını görsün. Diğerlerinin fiyatları nasıl abi?
Buyur.
Diğer kalanların fiyatları nasıl?
Valla düve yüz lira.
Düve yüz lira boş düve.
He, şu da yine yüz on beş lira.
yüz on beş lira da o danamıza diyoruz. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Bu danalar kimin acaba?
Arkadaşım. Danalar bizim abi.
Hayırlı işler olsun. Fiyatları nasıl?
Bunlara altmışar lira diyoruz.
üç tane erkek akbaş altmışar lira diyoruz.
Erkek, akbaş. Evet.
dörder beşer aylık var herhalde.
Var.
Başka hayvanımız var mı?
Başka bir kurbanlık, bir normal bir yaşlı danamız var.
Bir yaşında danamız. Buna ne diyoruz abi?
Buna da yüz yirmi diyoruz.
yüz yirmi diyoruz. Evet, görmüş olduğumuz canlı da üç yüz elli kiloya dört yüz kilo arasında gelir.
dört yüz kilo gelir.
dört yüz kilo gelir. yüz yirmi diyoruz.
Evet.
Diğer erkek sizin mi?
Bunu sattık.
Kaça sattık?
yetmiş.
Kaç aylık bu abi?
dört ay.
dört aylık simental erkek buzağı yetmiş bin liraya satıldı.
Evet.
Alan satan hayrını görsün.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz. Orada bir kalabalık var. Pazarlık mı var? Herhalde alınmış. Hava oldukça soğuk. Hele de pazarın bu tarafı biraz daha kuzeyde kalıyor.
Ayhan Bey konuş. on beş tane mal aldık bu Ayhan Bey.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm selam dayı.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Var mı hayvanımız?
Var abi. Var abi var.
O abi <laughs> fiyatlar alalım mı?
Abi aldık seksene, doksana.
seksene doksana kurbanlık.
Evet.
Kaç tane aldık?
sekiz tane aldık abi.
sekiz tane kurbanlık maşallah.
Evet abi.
Amasya mı gidiyor?
İskilip abi.
Eskili be.
Evet.
Erkekler
Onlar bizim değil abi. Bu taraf.
sizin değil. Bu taraf sizin. sekiz dokuz tane aldık diyoruz. seksene doksana aldık. İskilibe hayırlı olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin abi. Eyvallah. Evet. Burada danalar var ama fiyatlarını soramadık. Sahipleri başlarında yok. Hayırlı işler, kolay gelsin. Merhabalar.
Aldık mı bunları?
Söyledim ya az önce bunları.
He. Yani el değiştirdiyse diyorum.
Hacı abi.
El değiştirdiyse diyorum. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Ya hep unutup gidiyorum Hacı abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Hayvanımız var da satamıyor dayı.
Hangisini?
Aha.
Ne istiyoruz bunu abi?
Bu elli beş lira istiyor, kırk beş lira veriyorlar.
elli beş lira istiyoruz. sekiz dokuz aylık var herhalde.
Var.
kırk beş lira veriyorlar.
Evet.
Başka var mı hayvanımız?
Yok, sattık ötekileri.
Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol dayı.
Eyvallah, sağ olun. Kolay gelsin. Evet, var mı hayvanımız? Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız?
Var hacı abi.
Fiyatlar alabilir miyiz? Nereden başlıyor?
iki yüz elli iki oldu.
İkisi yüz elli iki oldu.
Yakın buzalacı ikisi de.
İkisi de yakın buzalacı yüz elli iki oldu. Başka var mı? O da yakın buzalacı. Bunun fiyatı ne abi?
yüz on lirada.
yüz on lira şu.
yüz lira.
yüz lira o da buzalacı. Dana.
Sana da yüz lira diyor.
Dana kaç aylık?
He?
Yaş durumu nasıl dananın?
Kapaklı.
Kapaklı yüz lira diyoruz.
Aha.
Şu boş mu simental?
Boş.
Ona ne diyordu abi?
yetmiş lira.
yetmiş lira diyoruz.
Aha.
Pazarda işler nasıl? Nereden getirdik bunları?
Vezir Köprü'den.
Vezirköprü'den. İnek senin mi?
Değil.
Başka hayvanımız yok şu anda.
Yok.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Evet, gebe düveler yüz lira yüz on lira arasında devam ediyor. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Sizin mi bunlar?
Bizim abi.
Kaçar aylık bunlar? Yaylım düvesi, yaylım danası, bunlar karışık.
Abi bunlar yaylım danası.
Yaylım danası.
Evet. Bunlar bunların fiyatları altmış beş lira istiyoruz.
Fiyatlar nasıl? altmış beşer lira.
Evet abi.
sekiz aylık falan mı bunlar?
Abi bunlar on iki aylık, on üç aylık.
on iki on üç aylık altmış beşer bin lira istiyoruz.
Evet. Aynen abi öyle istiyoruz.
Evet, yaylım danası iki, dört, altı, yedi, sekiz tane var.
Evet abi.
altmış beşer bin lira. Başka var mı hayvanımız?
Yok abi. Başka hayvanımız yok.
Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol size de abi.
Eyvallah, sağ olun. Bu taraf sizin mi?
Hayırlı işler olsun hacı abim, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
elli beşe gitti.
elli beş lira. Nereden başladı elli beş lira?
Buradan böyle beş tanesi.
beş tanesi elli beş lira. iki yüz yetmiş beş bin liraya gitti.
Aha.
Yaylım danası.
Yaylım danası.
Bunlar kaçar aylık?
Bunlar işte yaşına değmedi daha. De yaşına değdi abi, bunu değmiş yani.
on on iki aylık diyoruz. elli beşer bin liraya yaylım danası.
He. Tabii. Aha.
beş tanesi satılmış. Şunlar ona ne diyoruz?
Bu kaldı. seksen beş lira.
seksen beş. Bir buçuk yaşında var herhalde o da.
Ha var.
seksen beş lira diyoruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Pardon kardeşim. Ne yaptın? Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Abi gel gel.
Var mı hayvanımız?
Var abi.
Evet Mehmet abi hayırlı işler.
Düvelerimiz var.
Kurbanlık düvelerimiz var.
Evet.
Fiyatları nasıl Mehmet abi bunların?
Bunlara yüz onar diyor abi.
yüz onar diyoruz kurbanlık.
Bir tane kapaklı kurbanlık danamız var. yüz otuz beş diyor.
Kapaklı kurbanlık danamız yüz otuz beş.
Evet.
Kaç kilo geliyor bu dana yaklaşık?
Yaklaşık dört yüz altmış dört yüz seksen o ara gelir.
dört yüz altmış dört yüz seksen kilo gelir kapaklı.
Evet.
Fiyat ne dedik?
yüz otuz beş.
yüz otuz beş. Diğerlerine?
Diğerleri kurban olmuyor. Yaylım hayvan onlar.
Yaylım hayvanı, bunlara ne diyoruz?
Bunlara şuna yüz on beş diyor. Şuna yüz on diyor. Şuna seksen iki diyor. Dişi düve.
Dişi düveye seksen iki diyoruz. Buna yüz on beş diyoruz. Buna da yüz on diyoruz.
Evet.
Devamı var.
Var evet, elimizde hayvan.
Telefon numarası paylaşalım.
Evet. Ve Mehmet Hayretli sıfır beş yüz otuz bir beş yüz yetmiş yedi elli iki otuz iki.
beş yüz otuz bir beş yüz yetmiş yedi elli iki otuz iki.
Her türlü hayvan temin edilir abi.
Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Var abi, gel tanıtalım.
Evet, nereden başlıyoruz?
Şu bir tane buzağımız var.
Bir tane buzağımız var. Kaç aylık bu buzağı?
Bu hayvan beş aylık abi.
beş aylık mantofon melezi. Ne istiyoruz?
altmış yedi istiyor.
Beni rezil ettin geçen gün, çektin güvenlik olarak.
altmış. Abi niye?
Beni arıyorlar ya, senin orada ne işin var diyorlar.
Rezil edecek bir şey yok.
Neyse tamam hadi çek.
Şimdi rezil edecek bir şey yok. Kimseye zararımız olmaz.
altmış yedi istiyor Murat abi ama satamıyoruz.
altmış yedi istiyoruz, satamıyoruz.
He.
Fiyat ne verdiler?
altmış de diyorlar.
altmış ne diyorlar, elli beşe alacaklar.
altmışa da alan var da ben mahsus vermiyorum.
Hayırlısı olsun. Başka hayvanımız var mı?
Bu var.
Bu boş mu?
Buna pazarlık da var. Pazarlığı da çek.
Ne istiyorlar? Pazarlığa gireriz o zamana kadar.
yüz on istedi, yüz beşe bıraktı. Bu dayı da zorluyor işte.
yüz on istedi, yüz beşe bıraktı. Çekim yapıyoruz, küfürlü konuşmayalım. Pazarlığınızı çekiyoruz.
Aynen.
Aldık mı? Kaç aldık?
yüz kayma.
yüz kaymaya. Kurbanlık mı?
Hayırlı olsun emmi.
Kurbanlık mı? Kurbanlık mı?
Kurbanlık, kurbanlık, kurbanlık.
İyi, yüz bin liraya satıldı. Alan satan hayrını görsün.
Kurbanlık diyor, he. Sonra bu kısır inekler var.
Evet kardeşim, bunlar
Bunlara da doksan beş diyoruz, artık doksana moksana bir şey vereceğiz.
alıcısını bekliyor.
Bunlara da yüz elli beşer milyar istiyor.
Danalarda maşallah diyoruz. Kurban oluyor mu?
Kurban oluyor.
Kurban oluyor, yüz elli beşer bin lira diyoruz.
He.
Gördüğüm kadarıyla
Sen bu malı geçen hafta da çektiydin. Hatırlıyor musun?
geçen hafta da çekmişimdir, evet.
Geri geldi. Hadi görüşürüz abi.
Hayırlısı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Evet değerli takipçilerimiz, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.